Kaz Dağları'ndan günaydın arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Öyle. Başlattım videoyu. Nasıl giderse artık. <laughs> Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü baba. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz? Bugün
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutu açılışı videosu çekeceğiz.
<laughs> ee, ama öyle olacak galiba.
Şu kağıdı alayım. Ondan sonra adresimizi bulurlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tatlış bir şekilde kutumuzu açıyoruz. Bu kutu bana e, çektiğim videolardan dolayı bilmem ne sponsorluğu tarafından gönderilmiştir.
Hayır hayır öyle şeyler söyleme, dur.
<laughs>
Ee, sevgili arkadaşlar, bu bunu söylemek zorundayız galiba. Kanuni bir zorunlulukmuş bu. Ee, bu reklam değildir arkadaşlar.
Reklam değil. Reklam yoktur.
Sponsorluk anlaşması falan değil. Bildiğiniz parası verilmiş, alınmış bir e, kompresör. Biliyorsunuz benim kompresörüm arıza yapmıştı. Tamir etmeye çalıştık. Ondan sonra bir noktaya kadar getirdik ama tam olarak tamir edemedik. Sonra ben onu e, ne yapılabilir diye baktım. E, pistonunda problem varmış. E, onun tamir takımını falan almak lazım. iki bin beş yüz lira falan yapıyor. E, yenileri de zaten dört bin dört bin beş yüz lira civarında yeni kompresörler. Dolayısıyla artık yolumuza yeni bir kompresörle devam edeceğiz. Bu e, garip markanın e, bir kompresörünü aldım. Bu kompresörü kuracağım şimdi.
Bilmiyoruz vallahi. Gördük ben. Gördük, baktık, dedik biz bununla şey yaparız.
Birlikte birlikte açalım dedim kuruluşunu. Birlikte yapalım. Ben demedim daha doğrusu. Sahra dedi.
Ben dedim. Video zaten laps diye başladım.
Biraz ağırmış.
<laughs> Ay minnacık bu da.
Kutunun içerisinden çıkan malzemeler
Baba. Bu niye bu kadar minnak?
bunlar.
Aşkım. Bu niye bu kadar minnak?
Efendim, minnak değil işte, diğeri kadar.
Diğeri kadar derken?
Bizim eski kompresörümüz kadar.
Ee,
Şimdi
hangisinden bahsediyorsun?
bak, eski buz var ya orada. Şurada kırmızı olan.
Ha ha ondan bahsediyor. Ha ay benim kafa başka yerlere gitti, dur.
Evet.
Tamam. Bizim eski kompresörün nasıl ya? Uyarısını oku bakalım. Ne diyor uyarısında?
Hava kompresörünü temiz hava bilmem ne bir şey bir şey.
Kompresörü çalıştırmak ve durdurmak için şalteri kullanınız.
Evet. Şimdi bize allen anahtarı lazım. Önce bir allen anahtarı alalım.
Allen anahtarı ne?
Allen anahtarı şu altıgen oluyor ya babacığım bak. Şunlar allen anahtarı. Gel.
Geldim.
Şunu şuradan indireyim.
Başka bir şeyler daha indi sanki.
Bak. Şu anahtarlara Allen anahtarı deniyor. Tamam mı?
Bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı köşe.
Altıgen.
Evet, altıgen anahtar. Bunlara Allen deniyor.
Neden?
Bir de bunun şöylesi var. Görebiliyor musun burayı?
Yani.
Buna da tork anahtar deniyor. Böyle çiçek gibi.
Neden öyle denmiş?
Niye söylediklerini bilmiyorum babacığım.
Niye? Neden bilmiyorsun?
Nereden bilirim? <laughs> İzin verirken ben orada mıydım? Dur.
Ya ben geçeceğim ilk. Bak ben çekiyorum, benim geçmem lazım ilk.
Kalın geldi bir incesi.
Bak gördün. Gördün. Benim geçmeme izin verseydin olurdu. Hı? Ben trip mi? Ben çok trip atmıyorum değil mi?
Hiç, hiç trip atmıyorsun.
Bu arada videolarda böyleyim de daha çok sen trip atıyorsun.
Gerçekten.
Evet. Peki Sahra.
Benim o tarafa geçmem lazım.
Bence de.
Evet.
Baba.
Efendim canım. Evet, şimdi bunu böyle bağlayalım. Uzun süreden beri kompresörüm arızalıydı.
Hı.
Dolayısıyla aslında niye bunun bir kısmı bu garip oldu, dur. Bir süreden beri dediğim gibi kompresörüm arızalıydı. Dolayısıyla aslında yapmam gereken bir sürü şeyi de bu yüzden yapamadım. Şimdi yeni kompresörümle birlikte umarım projelere kaldığımız yerden son sürat devam. Önce kompresörümüzü bir kuralım bakalım. Derli toplu bir şeye benziyor. Diğerinden biraz daha derli toplu. Bir tane daha hava saati olsaydı, tek hava saati var bunun. Niye öyle bilmiyorum. Diğerinde iki tane hava saati vardı. İki tane çıkış vardı. Bunda tek çıkış var. Aslında diğerinin çıkışlarını alıp buraya takabilirim.
Tırım, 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 tırım.
Şimdi burada bakalım başka neler var.
Ucundan tutacağım, dur. Dur ucundan tutacağım.
Bunlar iki tane
Baba uzatma kolu oldu bu da.
iki tane hava filtresi.
Hı hı.
Hava filtreleri önemli, yerlerine takalım.
Aşkım.
Efendim.
Ben olaydan bir tık fazla mı bağımsızım?
Bence bir tık, iki tık mı?
<laughs> Metreyi kol olarak kullanıyorum.
Hangi tarafa takılıyor? Bu tarafa mı takılıyor?
Bak bu taraf.
Evet, bu tarafa takılıyor.
Diğerini de buraya takacaksın.
Kendimi şey gibi hissettim. Hani öğretmenlerin elinde sopa olur ya uzatmalı.
Hı.
Evet çocuklar, şimdi şuraya bakıyorsunuz. Takalım.
Hava filtresi. Başka ne var? İki tane tekerin zımbırtısı var.
Bunların pembesi de var mı? Pembesi yeşil.
<laughs> Pembesini ne yapacaksın kız?
Ne var?
Galiba
Kırmızısı oluyor, siyahı oluyor. Pembesi niye olmasın?
olabilir aslında.
O ne? Yürümesi için mi?
Hmm, teker.
Şuralarında boşluklar var.
Şuraya takacağız galiba.
Baba.
Efendim bebeğim.
Bunun ismi ne?
Neyin?
Bunun ismini bir daha söylesem.
Kompresör.
Kompresör.
Hı hı.
Baba.
Efendim.
Şimdi kompresör yan döndü ya.
Hı hı.
Ayarlarımız ters mi döndü? Hani ayarlar yanda dönünce ters dönüyor. Olmadı mı?
Oradan bana büyük bir tornavida verebilir misin?
Tamam. Şöyle sinema açısında bırakayım bunu da. Büyük bir tornavida. Tornavida.
Evet.
Nasıl bir tornavida bu? Güzel mi? Bak bakayım. Aşkım.
Bakıyorum. Büyük. Ağzı olabildiğince büyük olsun.
Şöyle bir şey.
Ee, yıldız olabilir ama
Ha şu şu. Bu.
heh, getir.
Al bakalım.
Evet.
Evet.
Şimdi şuradaki takozları takacağız. Peki şunlar neymiş? Şu iki tane. Ne için acaba?
Uzatma kablosu.
Yok, uzatma kablosu değil de. Ne olduğunu bilmiyorum. Peki. Bunlar şöyle mi olacak? Nasıl olacak?
Sanki burada şey var ya. Kullanma kılavuzunu.
Şöyle.
Baba.
Hı.
Biz Türkler neden kullanma kılavuzunu okumuyoruz?
Ha?
O kadar zamanımız <laughs> olmadığı için bilmiyorum. Kendimizi çok zeki sandığımız için mi?
Ya al şurada her şeyi yazıyor. Uyarıları, püskürtme önlemeleri, takılacak yerleri, kurulum, ellere dikkat, altta bilmem neleri var. Tank boşaltma, A C uyumluluk beyanı.
Son şeyi takıyorum. Galiba bundan sonra başka bir şey kalmıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kompresörümüzü tamamlamış durum, tam, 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 tamam, tamamlamış durumdayız. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir ürün. Her gün kullanıma uygun. Püskürtme şey yazıyor bak burada.
Evet, önce havasını boşalt yazıyor. Yanındaki talimatları okudum.
Ha.
Hı hı. Şimdi
Mayday.
neydi?
Mayday. Var yani böyle filmlerde. Mayday, Mayday duyuyor musunuz? Gidiyorlar.
Şimdi
Şimdi kablosu uzuyordur onun ya.
Bu arada ne kadar zamanda dolacak merak ediyorum. Ee, bana telefon getirebilir misin? Kronometre tutalım. Böyle bırakabilirsin. Evet.
Telefonla ala- ar- aramızdaki alakaya bak. Yok. Nerede? Nereye koydun ki? Neyse sen konuş biraz.
Ben bu arada şu şey kabloyu alayım ki. Eski kompresörün kablosu. Kablosu dediğime bakmayın. Hortumu. Eski kompresörün hortumunu kullanacağız. Şimdi. Ama buna şey lazım. Hı hı. İşte bu pek hoş olmadı. Erkek uç lazım. Erkek uç lazım.
Geldim.
Geldin, hoş geldin mi? Samran Sultan.
Hı.
Bize erkek uç lazım ama öyle bir uçumuz, ucumuz yok.
Nasıl bir uç lazım?
Hı?
Nasıl bir uç lazım? Anlamadım.
Nasıl bir uç mu lazım?
Aha.
Mesela bunu direkt bağlarız. Mesela şöyle bir şey lazım bize. Şundan lazım. Bu şeyin diğer ucunu.
Gör, gör, görünmedi, görünmedi. Bir daha göster.
Şundan. Şundan lazım. Hortumun diğer ucunu. Ama bunu böyle bağlayabiliriz.
Evet. Sana hava püskürtürüz. Onun içindeki hava ne oluyor?
Onun içindeki hava bir şeyleri süpürmek için, bir şeyleri silmek için, ondan sonra şeye hava basmak için,
Ne işe yarıyor? Neye?
araba lastiğine hava basmak için. Evet, kronometremiz hazır. Şimdi hemen
Hazır, ben hazırladım her şeyi. Başlatıyorum.
başlat. Sesi bayağı az.
Evet, sesi azmış.
Öbürünün çok fazlaydı. Eskisinin acayip fazlaydı sesi. Bir de bu bir buçuk beygir, öbürü iki beygirdi. Dolayısıyla elektrik konusunda da tasarrufum var.
Hmm.
Öbürü kaç dakikada doluyordu hatırlamıyorum ama bu bakalım kaç dakikada dolacak. sekiz bara kadar doluyor. Şurada bir yerde kesecek zaten. Sesi fena değil.
Fena değil mi?
Sesi az yani, güzel.
Evet, güzel yani, neden fena değil? Bak, gayet güzel. Yarısı doldu ve bir dakika oldu.
Evet.
İki dakika dola- dolar o zaman. Her şey kayıt altında baba. Her hareketini görüyoruz.
Öbüründeki sistem Biraz daha sanki bunu alıp bu tarafa taksak daha güzel olacak bence.
Neyi? Neyi alıp nereye taksak?
Gel. Ya da gel ve ben getireyim. Bunun şu saat kısmını bunun şu saat kısmını alıp ona takabiliriz.
Takabilir miyiz?
Evet.
Dolmak üzere.
Her şey aynı. Bunda iki tane çıkış var, onda bir tane çıkış var. Bence daha güzel olabilir. Bunun pistonu arızalı, şu arızalı.
Neredeyse dolmak üzere.
Hatta ben bunu yüz litre bile yapabilirim. İkisini bağlayıp
Olabilir.
üç buçuk dakika olmak üzere full dolması için
dört dakikada doluyor.
dört dakikayı geçebilir.
Parlamadan anca bu kadar gösterebiliyorum. dört dakika. beş dakikada doluyor yani.
Evet, ilk dolum biraz fazla sürebilir.
Ne yani bu kadar doldurmamıza da gerek var mı?
Tabii ki.
Ha?
Evet. Bir kere full dolduktan sonra sonra azar azar dolacak.
Nasıl yani?
Çünkü sıfıra kadar inmiyor sen harcadıkça havayı.
Hmm.
Evet, dediğim gibi beş dakikada, hatta beş dakikayı da geçecek.
beş dakikaya geçecek sanki. Şu anda sekiz barda. Evet, kesti. Tam beş dakika.
beş dakika. Baba.
altı bara düşünce tekrar başladı. Bakalım altı bardan sekiz bara ne kadar zamanda çıkacak?
Bayrak koysaydık ya.
Çok daha hızlı çıkacak tabii altı bardan sekiz bara. Muhtemelen iki dakika civarında. Evet, bence e, gayet iyi. Sesi az. Doldurma süresi iyi. bir buçuk beygir çünkü bunun motoru. Bunun motoru bir buçuk beygir. Bununki iki beygirdi. Bunda çok daha fazla ses yapıyordu. Bunun sesi oldukça az. Yağsız olduğu için bunda yağ sistemi yok. Yağsız olduğu için kuru bir hava veriyor. O da boya moya yaparken daha iyi. Ama benim tabii e, o tür bir işim olur mu bilmiyorum. Benim hoşuma gitti. Yani fiyat performans alabileceğim en ucuz üründü. Fiyat performans oldukça başarılı. Evet, bir buçuk dakika oldu. Evet.
Ve durdu.
bir kırk beş.
Ay çok döndü. Çok yukarı şey yap. Neden bayrak atamadım? Heh.
bir kırk beş. Gayet güzel.
Bana da versen, bana da ver. Ya bana da ver. Eller havaya. Eller havaya. Cüzdanını, cüzdanını çıkar. Ya paranı ya havanı.
<laughs> Tamam tamam dur.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Ya şapkanı uçuramadım.
<laughs> Öyle şakalar yapma, tamam. <laughs> Ee, güzel, güzel. Ben sevdim arkadaşlar özetle bu cihazı. Tamam bakalım.
Ben de sevdim. Çok tatlıymış.
Yeni projelerimizde kullanmak üzere bize hayırlı olsun. Ee, bu videomuz da burada yeter ha? Bitsin mi?
Bana da yapacağım şakalar için hayırlı olsun.
<laughs>
O şapka uçacak.
Tamam, uçururuz. Ee, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, ee, dediğim gibi ürün kalitesi birazcık da hani belki birileri almak ister diye söylüyorum. Aha, markasını göstermiyormuşum zaten. Dediğim gibi bir daha söylüyorum. Bu bir e, sponsorluk anlaşması falan değildir. Reklam değildir. E,
Sadece hani bazı YouTuber'lar böyle evet arkadaşlar kutu açılımı yapıyoruz deyip girip de sponsorluk aldığı için ondan şakasına şey yaptım.
heh. Öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. Yani resmi kurumlar, e, vergi dairesi, devletim, sayın vekillerim, işte cumbabam, herkes, kimse e, paramızla aldık yani.
Sponsorluk yok.
Paramızla aldık. E, zaten markasını göstermeden de anlattım. Ürünü tanıtmıyorum, ürünü övmüyorum. E, benim eski jeneratörüm bozulmuştu. Yerine yeni bir jeneratör aldım. Arkadaşlarımla bunu paylaşıyorum. O yüzden istirham ederim. Ben de şey... <laughs> Neyse.
İstirham ederim.
<laughs> Ee, <laughs> sevgili dostlar, hoş kalın.
Trip atıyor. Şey böyle istirham ederim yalnız.
<laughs> Dur, ne söyleyecektim? Yani fiyat performans iyi. Alınabilir mi? Alınabilir. Ama paranız varsa biraz daha kalitelisini, biraz daha iyisini alabilirsiniz. Bizim paramız olmadığı için <laughs> ancak buna gücümüz yeter.
Fakir.
Biz çok fakiriz. Çok çok fakiriz. <laughs> Sevgili dostlar, hoş kalın, mutlu kalın, şen kalın.
Yabancılar da izliyor videolarımızı.
<laughs> Allah'a emanet kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada fark ettiğiniz gibi biraz iyileştik. Tam olarak iyileşmesek de biraz iyileştik. Hala burnumu çekiyorum. Hala akıntılarım var.
Ve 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 videoda da bahsetmek isterim.
Ondan sonra
Beyefendi bana giyin dedi. Hastalık benden bulaştı ama ben daha kısa süre hasta oldum. Babam daha uzun süre hasta oldu.
evet, çünkü sen gençsin, hızlı bir şekilde atlatabiliyorsun. Ben o kadar genç değilim. Ben atlatamıyorum.
Ben genç miyim ya? seksen beş yaşındayım.
<laughs> Neyse hadi gidelim. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.